Musa abiyle görüşmek için geldik. Hayattan asla umudumu kesmemem gerektiğini ve kaderimde her ne yazılmışsa başıma geleceğine inandırdı.
Üzgünüm, Najaf'la evlenemezsin.
Ben kararımı verdim baba. Sen de biliyorsun ki senin gibi ben de verdiğim karardan dönmem asla.
Yani benim isteklerime karşı geleceksin. Sence bu kolay mı olacak, ha Skandar?
Zor olsa bile elimden geleni yapacağım baba. Odayı beğendin mi?
Çok güzel. Bu arada çok şaşırdım. Bunca zaman burada çalıştım ama odanı daha önce hiç görmemiştim.
Çünkü kimsenin odama girmeye izni yoktu o yüzden.